Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Yeşil Düzce Özel Eğitim Merkezi Müdürü Dilek Kar, öğretmen olmanın anlam ve önemini belirten bir konuşma yaptı.
Nedir öğretmen olmak? Mustafa Kemal'in Kocatepe'den bakışıdır öğretmen olmak. Dalga dalga sürüklemektir gençliği. Samsun'dan karanlığın üstüne doğmaktır öğretmen olmak. Önüne katıp cehaleti Ege'de sulara gömmektir. Berrak bir Türkçedir öğretmen olmak. Diline, dinine, kültürüne sahip çıkmaktır. Varlığınızla günden güne artan bir ivme kazanan okulumuzda tek yumruk olduğumuzu görmek en büyük kazancımız bugün galiba.
Öğretmenler için hazırlanan slayt gösterisinin ardından öğrenciler öğretmenlerine hitaben şiirler okudu.
Öğretmenim ne öğrendiyse ondan öğrendim. Yenilikleri hep o düşünmüş, milletin için ağlamış, gülmüş.
Öğrencilerin hazırladığı gösterilere sahnede öğretmenler de eşlik etti. Sergilenen tiyatro oyunlarını özel öğrenciler keyifle izledi. Öğrenciler öğretmenleri için bir dans gösterisi de sergiledi. Müzik eşliğindeki dans salondan büyük alkış aldı. Programa katılan AK Parti Sosyal İşler Başkanı Gönül Asuk, gördüğü en güzel 24 Kasım kutlaması olduğunu söylerken duygulu anlar yaşadı. Özel eğitim öğretmenlerinin ayrı bir değeri olduğunu ifade etti.
Benim şimdiye kadar gördüğüm en güzel 24 Kasım Öğretmenler Günü. Öğretmenler gerçekten dünyanın en değerli varlıkları ama bana göre özel eğitim öğretmenlerinde bu değer 2, 3, 4 çok daha fazla katlanıyor. Bu programda emeği geçen herkese, velilere, öğrencilere, değerli öğretmenlerimize tek tek teşekkür etmek istiyorum. Bize bugünü yaşattıkları için.
Programın sonunda hep birlikte kutlama pastası kesildi, öğretmenlere ve konuklara ikramlarda bulunuldu.